Online satış mağazası Beard Market, Chico TV Türk kanalları ve GSL Göçmenlik Hukuk Bürosu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bülteni başlıyor. Bugün 9 Şubat Çarşamba. Uzmandan uyarı, zirve görüldü ancak yine de dikkat gerekiyor. Bulaşıcı hastalıklar uzmanı Peter Collignon, Avustralya'nın mevcut Covid-19 salgınında yeni bir pik noktasına ulaştığını ancak tedbirlerin sıkı tutulmasının yine de önem arz ettiğini vurguladı. Ocak ayında zirveye ulaşıldığını belirten Collignon, okullar yeniden açıldığı için yeni bir pik beklemediğini söyledi. Ayrıca 20 ila 30 yaş arası kitlenin hastalığın yayılmasındaki en büyük etken olduğunu da hatırlatan Collignon, yakın bir zamanda vakalarda düşüş yaşanacağını dile getirdi. Bakandan liderlere çağrı. Turizm Bakanı Dan Tehan, eyalet ve bölge hükümetlerine bu ayın sonlarında dönmesi planlanan uluslararası yolcuları kabul etmek için ortak bir yaklaşım uygulama çağrısında bulundu. Yaklaşık 2 yıl gibi uzun bir sürenin ardından artık uluslararası yolcuların 2 doz Covid-19 aşısı olmaları koşuluyla 21 Şubat'tan itibaren Avustralya'ya girişlerine izin verilecek. Victoria Eyalet Başbakanı Daniel Andrews, eyaletteki ağırlama mekanlarına ve önemli etkinliklere girmek için turistlerden ayrıca bir ek doz aşı yaptırmalarını isteme ihtimalleri olduğunu belirtti. Kararlar, turistlere yönelik önlemleri Victoria'da yaşayanlara yönelik önlemlerle uyumlu hale getirecek. Tıp uzmanları ve eyalet sağlık müsteşarları tam aşı tanımının üçüncü bir dozu içerecek şekilde değiştirilip değiştirilmeyeceği konusunda tartışmaya devam ederken, Atagi, uluslararası yolcuların ülkeye girmesi için iki dozun gerekli olacağını vurguladı. Hemşirelerden grev kararı. New South Wales'deki hemşireler Covid-19 pandemisinin personel ve ödeme sorunlarını daha da şiddetlendirdiğini vurgulayarak 10 yıl sonra ilk kez grev kararı aldı. Binlerce ebe ve hemşire 15 Şubat'ta 24 saate kadar işten ayrılmayı planlıyor. Bu da büyük stres altında olan hastaneler üzerinde ekstra baskı oluşturacak. New South Wales Hemşireler ve Ebeler Derneği Genel Sekreteri Brett Holmes, işçilerin neredeyse 10 yıldır vardiya bazında hemşire hasta oranları için kampanya yürüttüğünü söyledi. Ayrıca Holmes, sağlık sisteminin Delta ve Omikron salgınlarının en kötüsü esnasında büyük bir hemşire kaybına hazırlandığını, bu yüzden yetkililerin planlarının olduğunu belirtti. Covid-19 ile yaşam. Avustralya'nın Covid-19 ile yeni bir yaşam stratejisi benimsemesi, kısıtlamaları kaldırması ve koronavirüse karşı griple mücadeleye benzer şekilde hareket etmesi bekleniyor. Doherty Enstitüsü Direktörü Sharon Lewin, virüsün yayılmasını kontrol etmeye çalışmak yerine savunmasız insanlar için riski azaltmaya odaklanılacağını söyledi. Profesör Lewin, New South Wales'in 1 Mart'ta maske zorunluluğu ve evden çalışma emirleri de dahil olmak üzere kısıtlamaları azaltacağını ve diğer eyaletlerin QR kontrollerini kaldırmaya çalıştığı için planın risk altındaki kişilerde hastalığı azaltmak olacağını tahmin ediyor. Lewin ayrıca yaklaşımın Avustralya'nın griple nasıl mücadele ettiğine benzer şekilde yalnızca hastanede tedavi görmesi gereken kişiler için vakaların test edilmesini ve raporlanmasını gerekli hale getirdiğini de vurguladı.
Matthew Guy'dan maske kuralı çıkışı. Victoria muhalefet lideri Matthew Guy, polisin kendisinin ve diğer maskesiz koalisyon milletvekillerinin fotoğraflarını potansiyel olarak Covid-19 kısıtlamalarını ihlal ettiğine dair incelemelerde bulunmasının ardından maske kısıtlamalarında değişiklik yapılması çağrısında bulundu. Sosyal medyadaki fotoğraflar Kevin Sheedy'nin dün koalisyon parti odasında yaptığı konuşma esnasında Guy ve diğer liberal ile ulusal milletvekillerinin eyalet parlamentosunda maske kurallarını çiğnediklerini gösteriyor. Victoria'da eyalet parlamentosu da dahil olmak üzere kapalı alanlarda maske zorunluluğu devam ediyor. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları 9 lira 72 kuruştan, 72 Amerikan sentinden ve 63 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde yarın için tahmin edilen günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 29, Sydney 32, Melbourne 23, Adelaide 26, Brisbane 31, Perth 30, Darwin 31, Hobart 23 derece olması bekleniyor. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.